Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Finder marka 12.81 rölesinin sizlere astronomik ayarı nasıl yapılır? İkincisi astronomik ayarı ve zaman anahtarı kapalı ayarı nasıl yapılır? Üçüncüsü astronomik ayarı ve astronomik ayarın haricinde zaman anahtarının kapalı ve açık ayarı nasıl yapılır? 3 tane ayrı fonksiyondan bahsedeceğim. Uygulamalı göstereceğim. Dördüncü olarak da bu Finder rölesinin manuel açmayı, manuel kapatmayı sizlere uygulamalı göstermeye çalışacağım. Umarım faydalı bir video olacaktır. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Ürünümüz reklam ürün değildir. Yapmamız gereken tek işlem, öncelikle zaman fonksiyonu ayarlıyoruz. Şuradaki joystick'e bir kere basmamız yeterli olacaktır. Şu an karşımda görmüş olduğunuz gibi devreye sokma saati çıkmaktadır. Bizim astronomik zaman saatini ayarladığımız zaman 3 saat ayarlayabiliyoruz. Nasıl mı? Şimdi biz minimum 18.52'de lambaları devreye sokuyoruz. Peki geç olacak şekilde ayarlarsak nasıl ayarlıyoruz? Maksimuma bakıyoruz. 18.52 idi. Her seferinde böyle yukarı basmamız gerekiyor. 10'ar dakika olarak artmaktadır ve 10'ar dakika olarak da azalmaktadır. 18.52 idi. Bakın şu an maksimum 21.52'ye kadar süre ayarlıyoruz. Yani 18.52 ile 21.52 arasında 3 saatlik bir zaman dilimi vardır. Bu arayı kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Ama kendisi direkt orijinal şekilde ayarlayacaksınız. Bu aylara ve günlere göre değişebilir. Çünkü astronomi zaman saatinin kendi zaman dilimleri vardır. Bu dilim süresinde kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. 18.50'de minimum devreye girecektir. Ama siz 18.52 bizim için erken, biz bunu 19.52 yapmak istiyoruz derseniz şöyle 19.52'ye geliyorsunuz. Yukarı doğru çekerseniz artıyor, aşağı doğru çekerseniz azalıyor. Zaten burada artı ve eksiği göstermektedir. 19.52'de devreye girmesini istiyoruz. Sağa doğru basıyoruz. Joystick'e sağa bastık. 08.31'e devreden çıkartabilirsiniz. Ama bu bizim için geç. Daha erken çıkartmak istiyor iseniz yine aynı şekilde joystick ile aşağı yukarı artırıp azaltabilirsiniz. Bakalım minimum ne yapıyoruz? Şu andaki maksimum. Yani en geç 08.31'de devreden çıkaracaktır. Ama biz 6.30'da devreden çıkmasını istiyoruz. Aşağı joystick'e basarak 6.31'e geliyoruz. 6.31'e gelerek ayar yapabiliyoruz. Minimum kaçtı? 5.31. Bu da devreden çıkarma süresi de 5.31 ile 08.31 arası değişmektedir. Yani 3 saat ayarlama süresi vardır. Biz bunu 6.31 yapmak istiyor isek şu şekilde geldik. 6.31'e geldik. Enter dediğimiz zaman sistem ayarlamış oluyor. Ama dikkat etmemiz gereken off ve on kısımları var. Bunların da çizgi olması gerekiyor. Sağa kaydık. Bakın burada off'ta 19.15 diyor. Bizim burada 19.15'te sistemi devreden çıkartacaktır. Bizim bunların çizgi olması gerekiyor. Şöyle bakın, uzun basıyorum. 24'e geldiği zaman çizgiler oluyor devrede.
Basıyoruz. Şöyle çizgi oluyor. Bakın bu şekilde off olması gerekiyor. Bunu off yaptığınızda sağa doğru kaydığınızda on kısmı gelmez. Bizim burada enter dediğimiz zaman sistemimiz hazır oluyor. Off kısmı geldiğinden dolayı bizim lambamız yanmıyordu. Bakın şu anda on olacak şekilde çıkış veriyor. Yani şu an çıkış verdiğinden dolayı lambamız yanmaktadır. Ama biz off yapsaydık o ayarlanan süre zarfında sistemi kapatıyordu. Astronomik zamanı bu şekilde ayarlanmaktadır. Şimdi ise astronomik zamanın içerisinde off kısmı var, bunu ayarlıyoruz. Tekrardan şuraya bir kere basıyoruz. Biz 19.52'de yanmasını istiyorduk. Sağ tarafa geliyoruz. 06.31'de sönmesini istiyorduk. Bakın burada kontağın açık olduğunu gösteriyor. Bu tarafa geldi, bakın burası off. Bizim sistem şu an şöyle bakalım. OK dedik. 22.10. Biz sistemin şurada görmüş olduğunuz kontağının kapalı olduğunu görüyorsunuz. 22.10'da devreden çıkmasını istiyoruz. 22.10'da devreden çıkmasını istiyor iseniz bir kere basıyoruz. Bizim bu neydi? Devreye girmesiydi. Sağ tarafa geldik. Devreden çıkması. Sağ tarafa geldik. Bunu şimdi 22.10 olacak şekilde ayarlıyoruz. Yukarı okuna basıyoruz. Saat yükseliyor. Bu da 5'er dakika 5'er dakika ayarlanmaktadır. Pardon, 20'ymiş. 22 yapıyoruz. 22 20 22 10 Enter dedik. Bakın 22 10 geldiği zaman şu an çıkış vermiyor. Bakın burası açık. Bir kere bastık. Sağ tarafa geldik. Tekrar sağa geldik. 22 10'du. Bunu 22 15 yapıyorum. Enter diyoruz. Bakın şu an 22 10'da şu an çıkış veriyor. Ama 22 15 olduğu zaman az önceki buradaki kontağını açacak, çıkış vermesini engelleyecektir. Bu da sistem astronomi zaman saatine göre devreye girer ama ayarlanan süre sonunda sistemi devreden çıkartır. Bu şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Şu an çıkış veriyor. Üçüncü ayarımız neydi? Astronomi zaman saati haricinde astronomi zaman saati dilimi içerisinde off ve on komutu. Yani biz astronomi zaman saatine göre devreden girecek, sonra kapanacak, sonra ayarlanan süre sonra yanacaktır. Bunu da sizlere gösteriyoruz. Yine aynı şekilde bir kere basıyoruz. Bizim devreye girme süresi sağ tarafa kaydık. Devreden çıkma süresi sağ tarafa kaydık. 22.15'te devreden çıksın istiyoruz. Bunu 22.15'te değil de 22.10'a devreden çıkmasını istiyoruz. Bakın şu an kontağını açtı. Sağ tarafa geldik, 10 var. Bakın burada çizgi var. Şimdi bunu da 22.15 ayarlıyoruz. Bu sefer tersten geliyorum. 22.15'e geliyorum. 22 15. 22.15'e tekrar devreye girmesini istiyoruz. Enter diyorum. Şu an 22.11. Şu an çıkış vermiyor. Çünkü niye? Biz 22.10'da devreden çıkmasını istemiştik. Off oldu. 22.15 olduğunda ise devreye girecektir. Bunu canlı olarak sizlere göstereceğim. Bakın şu anda burada da açık kontağını görebiliyorsunuz. 22.15 olduğu zaman ise devreye girecektir. Mantık nedir? Astronomik zaman saatine göre ayarlıyorsunuz. 18.52'de devreye giriyor. 22.10'da kapanmasını istiyoruz. Yani arada bir boşluk istiyorsunuz. 22.10'da devreden çıkıyor. Aradaki süre kaç ayarlıyorsanız 1 saat, 2 saat, 10 dakika, 5 dakika fark etmiyor. 10 konumundaki ayarladığın sürede ise sistem devreye giriyor. Tekrar lambalar çalışmaya başlıyor. Aynı şey gibi düşünün. İşte akşam olduğunda 11'e kadar insanlar geziniyor. Lambalar yansın. Ama 11 ile işte sabah 4 gibi arada işte insanlar geçmiyor. Bu aydınlığa gerek yok. Kapatıyorsunuz. Tekrar saat 4'ten sabah 8'e kadar da ayarlayabiliyorsunuz. Bu araları bu şekilde off on konumunda ayarlamış oluyorsunuz. 22.15'e geldiğinde sizler de göreceksiniz. Süremiz yaklaşıyor. Şu an 22.14, 22.15 olduğu zaman şurada görmüş olduğunuz açık kontağına bakın off yazıyor, 10 yapacaktır. Görmüş olduğunuz gibi 22.15'i devreye soktu. Demek istediğim astronomik zaman ayarlandığı zaman astronomik zaman saatine göre devreye giriyor. Biz off saatini kaç yapıyor isek off komutunda ise devreden çıkartıyor. 3 tane ayrı fonksiyonumuz vardı. Biz off'u ve on'u kullanmıyor isek astronomik zaman saatindeki ayara göre devreye girip ve devreden çıkartacaktır. Harici olarak off komutunu kullanmak istiyor isek astronomik zaman saatine göre devreye girecek. Biz off saatini kaç ayarlıyor isek o saatte sistemi durduracaktır. Üçüncü olarak astronomik zaman saatine göre devreye giriyor. Arada bir süre belirliyor. Misal akşam 18.00'da devreye girdi. Biz 23.00'da devreden çıkmasını istiyoruz. Off komutunu 23.00 yapıyoruz. Sabaha karşı 4'te devreye girmesini istiyor isek on komutunu ise 04.00 ayarlıyoruz. Bizim burada ne oluyor? 18'de devreye giriyor. 23.00 devreden çıkıyor. 04.00 devreye giriyor. Astronomik zaman saatinin off konumuna göre de sistemi durduruyor. 3 ayrı fonksiyonu sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi ise sistemi manuel devreye sokma, manuel devreden çıkarma fonksiyonu gösteriyorum. Şu an sistem devrede olduğundan dolayı şuradaki joystick'e aşağı doğru basıyoruz. Bakın solda işaret çıkıyor. Bakın off olacak şekilde şu an sistemi durdurdu. Tekrar manuel devreye sokmak için şuradaki joystick'i yukarı doğru basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi on kontağını kapattı. Şu an lambamız yanıyor. Devreden çıkarmak için aşağıya basıyoruz.
Devreden çıkardı. Devreye almak için yukarı doğru basıyoruz. Şu an devrede. Manuel çalıştırması da bu şekilde yapılmaktadır. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.